Evet arkadaşlar, Gündem Futbol'dan merhabalar. Ersen hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Ee, gündemden konuşmaya devam ediyoruz. Bu son günlerde haftalık gündemimizde ne var? VAR sistemi. Evet Ersen, VAR sistemi neden kalkmalı? Neden bu çok konuşuluyor? Bunu soruyorum sana.
Sevgili Göktuğ. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bu kanalı niye kurduk? Çünkü biz bu futbol denen ne merete çocukluğumuzdan beri hem oyuncu olarak oynadık hem de her maçı izledik yani.
Evet.
Hastalık yani, hakikaten bir kanal var ya bir YouTube'da popüler. Hastalık bu futbol yani. Seviyoruz bu oyunu. Dolayısıyla da <clears throat> biraz işin bu tarafı var ama ben biraz e, bu arada çok gündemde olan bir konu bu. Önce şöyle yapacağım abi.
Evet.
Biliyorsun e, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada konuşuluyor bu. Yani VAR sistemi vesaire. Öncelikle <clears throat> dünyadaki bu futbol adamlarının e, son birkaç gündeki bu ne diyelim çarpıcı açıklamalarını paylaşacağım.
VAR'la ilgili açıklamaları, evet.
Bravo. Daha sonra hani kendimce üç tane sebep sıralayacağım. VAR sistemi neden kalkmalı diye. En son olarak da peki VAR sistemi kalkmıyorsa, eğer kalacaksa nasıl olmalıyı özetleyeceğim. Çok uzun olmayacak, bir beş altı dakikalık mümkünse sığdırabilirsek bir yayın yapacağız.
Hı, güzel.
Önce bakalım Pep Guardiola ne demiş? Futbolu çok seviyorum ve bu oyuna nefes aldığım ilk günden bu yana büyük bir tutkuyla bağlıyım ancak VAR'ı sevmiyorum. Yani Guardiola da boş adam değil.
Adam haklı.
Hani futbolda bugün dünya futbolunda üç isim saysak ben bir, iki Guardiola, üç e, Klopp diyorum ve Klopp ne demiş diye bakıyorum. Klopp da demiş ki eskiden VAR'ın iyi bir fikir olduğunu söyleyen insanlardan biriydim. Bunu şimdi söyler miyim gerçekten emin değilim demiş. Bunu duyan Frank Lampard da demiş ki bence VAR sistemi oyundaki tutkuyu öldürüyor. Gol attığınızda sevinmeyip beklemeniz gerekiyor. Bu sistem üzerinde daha çok çalışılmalı.
Kesinlikle.
Simeone yine başka bir eski ünlü futbolcu ve şu an bence çok iyi bir teknik direktör. Ee, bu noktada VAR nedeniyle hepimiz zarar görüyoruz veya avantaj sağlıyoruz. Real Madrid herkesten daha çok hücum yaptığı için herkesten daha çok penaltı kazanıyor. Çok normal. Bunları duyan Jose Mourinho da demiş ki hakemler de artık basın toplantılarına katılmalı ve kararlarını açıklamaları açıklamalı. VAR monitörüne gidip pozisyonu gören ve buna göre karar veren onlar demiş. Aslında bu konuşma daha uzun. Ben sadece bu kadarını kestim aldım.
Çok iyi yaptım. Bence bu çok infial yarattı yani. Mourinho son noktayı koydu. Şimdi hepsinden daha çok diliyle ön planda olduğu için harika bir şey söyledi.
Aynen.
Evet, sence neden VAR, VAR kalktı?
Yani bu, hepsi bunların sıvadı. En sonunda Sergen tüyü dikti. <laughs> Sergen de dedi ki VAR sisteminin kime çalıştığını.
O da beşinci sırada zaten.
Aynen. Olacak iş değil bu yaşananlar. Bu açıklamaları biliyoruz zaten. Ee, bu Gündemde, Türkiye'nin gündemine de Sergen getirdi aslında VAR sistemini.
Aynen öyle. Tekrardan.
VAR nedeni, aynen dedi, futbol doğallıktan çıkıp VAR'da oturanların eline geçti. Maçı kimin kazanacağı VAR'da oturan arkadaşların eline kalmış bir şey. Bundan M H K'ya sesleniyorum vesaire vesaire. Peki ben nasıl bakıyorum olaya? Onu aslında yani sadece ben değil birçok duyduğum insanda da bu. Şimdi üç tane sebep sıralayacağım. Birincisi ve en önemli sebebi. Ben futbolu şundan seviyorum abi. Tuttuğum takım veya izlediğim maçta desteklediğim takım gol atınca bir gol diye bağırırdık yani VAR'a kadar. Bu VAR'la beraber bitti abi.
Evet.
Ya ben gole sevinmiyorum ya.
Kesinlikle öyle.
Bir sene oldu gole sevinmiyorum ya. Böyle çok nadir tek tük yani penaltıdan bile artık sevinemiyorum. Acaba kaleci ayağını bastı mı basmadı mı falan. Gol sevinci diye bir şey kalmadı ya. En son bir maç izliyorum, tuttuğum takım çok önemli değil. Gol oldu, gol diye ayağa kalktım. Gol diye ayağa kalktım. üç beş saniye dur lan dedim, bir dur bir dakika. Öncesinde faul var mıydı bilmem ne miydi. Hani gol heyecanıyla izliyorum böyle. Hakemi bekliyorum. Hakem orta sahaya geçti böyle falan. Hadi hadi falan. Tamam düğüt falan. Ah golmüş. E, bitti abi. Bir buçuk dakikada bekliyorsun yani.
E abi doğru.
Anladın mı? Tut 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 tut. Ondan sonra zaten o heyecan kalmıyor ve yani futbolun en güzel şeyidir bu ya. E, gol yani. Gol.
İşte abi bu, bu, yani futbol neden oynanıyor? Gol atacaksın, kazanacaksın, sevineceksin.
Aynen.
Bu kadar. Üç, basit yani.
Ya da üzüntüyü öldürdü. Bu arada e, çok sevgili kadim dostum, iyi bir futbol izleyicisi, mükemmel bir doktor, süper insan Enis arkadaşımız da bize iyi yayınlar demiş. Biz de ona merhabalar diyoruz.
Teşekkür ederiz.
E, ya birincisi bu.
Doğru.
Bu bence şu, diğer taraf için de gol yiyor takım, gol yiyor.
Destekliyorum.
Gol yediğin zaman diyorsun ki gol ama dur bir dur. Belli değil yani. Belki gol değildir. Bekleyelim de görelim falan. Birinci sebebim bu. İkinci sebebi <coughs> en az bunun kadar önemli olan sebebi. Abi adaletten bahsediliyor da bu adalet konusu bende çok oturmadı ya. Bak örnek şöyle anlatayım sana derdimi. Üç tane takım var. A, B, C takımları, tamam mı? Bunun üçü de penaltı oluyor. Penaltı e, alıyorlar maç içinde elden dolayı. Tamam mı? VAR çağırıyor. Diyor ki eline çarptı penaltı. Şimdi A'ya veriyor, B'ye veriyor, C'ye vermiyor. Bunu yaşadık. Ben şimdi örnek verebilirim. Beşiktaş maçında VAR çağırdı da Fenerbahçe maçında çağırmadı da Galatasaray maçında çağırdı. Yani oran üçte bir ya da dörtte bir oranla hakem VAR'a çağrılmayabiliyor. O zaman da ne oluyor? O takım diyor ki ya diyor geçen hafta Beşiktaş maçında diyor VAR'dan penaltı verildi. Aynı pozisyonda VAR niye çağırmadı diyor. Şimdi VAR'da insan olduğu için senin benim gibi bir insan Mehmet diyor ki lan bunu çağırmaya gerek yok. Hüseyin diyor ki ya bu bunu çağırayım diyor. Ahmet diyor ki ikinci sarı kart diyor, kırmızı çağırayım diyor. Mehmet diyor ki ya ikinci sarıya gerek yok diyor. Yani sonuçta VAR'da oturan da bir insan abi. Hani adaleti
Aynen öyle. Zaten
Aa, sesin gitti. Ben devam edeyim. Senin sesin gitti bu arada.
Ha, pardon pardon tamam okey.
Heh, şimdi geri geldi.
Yani sonuçta mekanizmanın başındaki de daha evvelde e, maçı yöneten aynı kişi olduğu için onun yapmadıklarını yine aynı şekilde ekran başında yapmamaya devam ediyor. Yani adalet sistemi bence önceden hiç yoktu.
Nasıl?
Burada bir dörtte iki geri geldi. Ama yine inisiyatifte.
Ya geri geldi de ama bu adalet mi geri gelen?
Yine inisiyatifte.
Şimdi bak, şimdi şöyle düşünüyorum olaya. Şimdi bu adalet sağlamak olmuyor ki. Hani şöyle bir şöyle bir argüman yok yani. Abi artık en azından kararların yüzde otuzundan geri dönülüyor. Ya bunu adalet sağlamak olmuyor ki. E, dönmediğin zaman ne olacak? Bence daha kötü. Ya en azından eskiden şöyle bir sistem vardı. Hakem çıkıyordu, düğüt çalıyordu. Diyordu ki yanlış karar diyorduk. Hakeme kızıyorduk. Yani hakem hatası diyorduk. Abi futbol insan oyunu. Nasıl forvet alıyor topu altı pastan dışarı atıyor.
Aynen.
Örnek veriyorum Larin. <laughs> Ya da Diagne iki hafta önce. Yani Diagne bir buçuk metreden topu havaya attı ya. Bir buçuk metreden ya. Sağa vursan gol, sola vursan gol. Belki hiç vurmasan gol. Topu bıraksan kendi
Aynen öyle. Bıraksan gol. Kendi gidecek.
Bu büyük bir hatadır yani. Futbolcu hatadır. Nasıl futbolcu hata yapıyor? Abi hakem de hata yapsın yani. Anladın mı? Bu ikinci sebebi. Yani ben adaletin de yani sağlanan adaletin adalet olduğunu düşünmüyorum. Üçüncü ve son sebebi de ki bunu bu ikinci sebebi bir şeye bağlayacağım bu arada sonunda.
Doğru doğru.
Toparlıyor, toparlıyorum hocam. Üçüncü ve son sebebi, bunun üzerinde çok durmayacağım. Artık iki başlılık oluştu. Ya eskiden bir hakem vardı.
Evet.
Hakem hatası diyorduk. Bu hakem işte düdüğünü assın. Yok bu hakem bir daha verilmesin falan. İyi hakem diyorduk. Kötü hakem diyorduk. Şimdi ya hakem iyi de VAR'daki hakem kötü. Ya da ya VAR'daki hakem iyi fakat orta hakemde sıkıntı var. Bak VAR'a çağırdı, hakem yine de vermedi. Ya da VAR çağırdı, hakem verdi ama VAR niye çağırdı? Yani şimdi iki başlılık çıktı ortaya. Yani
Yani kötü hakemin kötü hakemi oldu. Yani kötü hakem var.
yani VAR'daki iyi, bak VAR'daki iyi, orta hakem kötü, sıçtın.
Bir daha kötüsü var.
VAR'daki kötü, orta hakem iyi olabilir. VAR'daki iyi, orta iyi, süper. İkisi de kötü, o bitti. Yani böyle saçma sapan iki başlı bir durum ortaya çıktı. Peki.
Doğru. Ne yapılmalı?
Sen şimdi bana diyeceksin ben seni tanıyorum.
Heh, evet.
Peki bu işten nasıl çıkacağız hocam? Sen bizi buradan çıkar.
Heh, ne olacak? Bunun çözümü ne sence?
Ben seni iki dakikada çıkaracağım buradan, hiç merak etme bak. Video on dakikada kapatıyoruz bu videoyu. İzleyenler de merak etmesin.
Ama VAR sistemini de on dakikada kapatıyoruz yani öyle diyorsun.
Uzatmayacağım.
Öyle bir çözüm geldi.
Bir, bir, bir. VAR şu anki sistemde sadece offside'a ve gol çizgisine karışmalı lazım. O kadar. Sadece offside'a, düt offside yani çiziliyor o sonuçta mekanik bir şey.
Evet.
VAR'ın başındaki hakem dünyanın en embesil adamı bile olsa bir şekilde o çizgiyi çekebilir yani diye düşünüyorum. Zaten o çizgiyi çeken de hakem değil, teknisyen. VAR'da hakemin oturması yok bu arada.
E, aynen öyle.
Bu benim dediğimde. Teknisyeni oturtacaksın, çizgiyi çekecek. Bir, tamam mı? İki, VAR'ın olmasını istiyorsan abi arkada bir yapay zeka çalışacak. Stabil, sabit, insan değil yani. Nasıl bu YouTube'un arkada mesela yapay zeka çalışıyor? Ne bileyim bir, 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 bir videonun izlenme süresi düşükse search ettiğinde o video gelmiyor mesela.
Aynen.
Onu yapay zeka ya da işte o arkadaki bütün sistemleri, reklamlarını, zartlarını, curtlarını bütün hepsini bir yapay zeka şey yapıyor.
Aynen.
Ya da iPhone'u alıyorsun, bakıyorsun senin suratını görünce açılıyor. Şimdi hani yapay zeka biraz daha gelişecek. Tamam mı? Koyacaksın oraya yapay zekayı.
Otomatik kontrol edecek abi.
Standart yapay zeka. Beşiktaşlı değil, Fenerli değil, Galatasaraylı değil. Bakmaz. Forma rengine bakmaz yani. Yapay zeka. Anladın mı? Neyse o pozisyon bir önceki maçta neyse aynısını orada da çalacak veya bugüne kadar bir gün o gün gelirse öyle bir yapay zeka o noktaya gelirse bunun varı gitsin.
Doğru.
Ama biz şu an o noktada değilsek abi biraz daha bekleyelim ya.
Değil mi?
Çünkü işin içinden çıkamayacağız abi.
Ya artık
Çıkamıyoruz. Ben bütün gece dün gece uyumadım.
aynen öyle.
Çıkamadım. Kimse de çıkamıyor yani. Bak çıkamamış.
Mümkün değil. Mümkün değil. Teknolojiyle buluşturmaya çalışıyorlarsa, e, Türk yani futbolu teknolojiyle buluşturacaklarsa gerçekten gol çizgisi teknolojisi nasıl adamın saatine geliyor gol diyorsa burada da artık nasıl yaparlar?
Çıkamamış.
Onu da insanoğlu yapıyor. İnsanoğlu oraya karışsın. Daha iyisini yapsın ama e, teknolojinin başında insan oturup karar vermesin abi. Çünkü ne olursa olsun e, çok tuhaf bir durumdur hakemlik. Şu anda da öncesinde de her şey bence aynı sistemde ve mekanizmada ilerlemeye devam ediyor. Değişen hiçbir şey olmadı.
Evet. Hiçbir şey değişmedi. Geçen sene ya da ondan önceki sene VAR yoktu. Hakem ne kadar tartışılıyorsa bu sene ondan daha az olmadığı gibi bu sene daha da çok tartışılıyor.
Aynen. İki katı.
Ben artık bir spor programını açınca televizyonda bir saatin kırk dakikasında hakem konuşuyorlar. Ya Erman Toroğlu zengin oldu. <laughs> Sırf bu işten.
Kesinlikle. Zaten öyle de daha da oldu.
Ekmek adam. Ahmet Çakar falan başka bir insana dönüştü.
Doğru.
Film çekiyor herif ya. Herif eski hakem. Hakem eleştiri eleştiri herif selebriti oldu abi. Hakem eleştirmekten selebriti oldu adam.
Aynen öyle.
Yani biz kendi yayınlarımızda özellikle hakem konuşmuyoruz. Ya çünkü diyoruz ki yani bize, biz hakem konuşmayalım bari.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Ama yakında, yakında buradan duyuralım. Hakem programıyla <laughs> şaka yapıyorum. Öyle bir şey olmayacak tabii.
E, programımızın daimi konu e, Behlül Derici de çok güzel bir yorumla.
Varlığı çok olan
Hadi Behlül'ün yorumuyla da programı sonlandıralım. Varlığı çok olan şampiyon olur diyoruz biz kanal olarak.
kapatalım. Aynen öyle. Olur, olur. Doğru söylüyoruz. Ersen ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum hocam. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Aynen öyle. Bu akşam yayına tribün programı giriyor. Lütfen bizi bekleyin.
Oo evet. Tribün var saat sekiz buçukta.
sekiz buçukta tribün.
Yani Türk spor tarihinde e, ne diyelim izleyicinin yorumcu olduğu tek spor programı Tribün bu hafta çarşamba başlıyor ve her çarşamba bundan sonra yayında olacak.
Bir iki yapıyoruz falan. Bizlerle. Evet. Hoşça kalın.